Ne demek? Bu arada lomber ponksiyon ne çeşit bir enfeksiyonla savaştığımızı bize gösterecek. Ee, aynı zamanda da antibiyotik tedavisine başlayacağız.
Fransa'da çok hayranınız var mıydı?
Bayağı. Burada ülkemde de var aslında.
Nasıl? Bu durum hoşunuza gidiyor mu? Kahraman olma durumu.
Eh, hayatımı böyle kazanıyorum.
Size hayran olan bir sürü de çocuk var. Her hareketinizi izliyorlar. Yani ciddi bir sorumluluk.
Ben daha yolun başındayken, acemiyken İzmirli bir adamdan mektup almıştım. Yolun başı da denmez aslında. Yani uluslararası bir iki yarış kazanmıştım o sırada. Adamın küçük bir oğlu varmış. Bisiklet delisi. Ona bir fotoğraf göndermemi istemişti. Çocuk bana tapıyormuş.
Bu biraz acıyacak. Tamam.
Tapmanın ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? İşte ben o gün bir daha açıp baktım. Sorgulamadan ve yargılamadan sevmek demek. Yani dünyanın bir ucunda bir çocuk sizi hiç tanımıyor. Ama sorgulamadan ve yargılamadan seviyor sizi.
Siz de bunu fırsata çevireyim mi dediniz?
Ne yapsaydım? Beyefendi, ben sadece sıradan öyle iyi bisiklet süren biriyim. Oğlunuz da siz de kafayı yemişsiniz mi deseydim ha? Kollarım, kollarımda tuhaf bir his var.
Satürasyon düşüyor. Solunum arresti.
Akciğer sorununu halletmiştik.
Demek ki halledememişiz.
İyi oldu bizim bisikletçiyi solunum aresti için tedavi ettiğimiz sayemizde solunum aresti geçirdi.
Lomber ponksiyonda ensefalit bulgusuna rastlamadık.
Akyuvar sayısı hala aynı ama hematokriti yüzde yirmi dokuzlara düştü. Alyuvarları daha da düşüyor.
Benim dünkü teorim neydi? Öf, bayat bu be.
Embolektomi işlemi sırasında hata yaptığımı öne sürmüştünüz.
Bu olasılığı kontrol etmek için akciğer filmi çekmeliyiz bence.
Ben hata yapmadım.
Nişantaşı ayıp oluyor ama. Adam neredeyse bir litre kan kaybetti. Ya işlem sırasında sen bir hata yaptın, adamın bir yerlerini kestin. Adam kan kaybediyor ya da vücudu kan üretemiyor. Her iki durumda da kas hastalığına eşlik eden akut bir anemiden bahsediyoruz demektir.
Paraneoplastik sendromu?
Ya bir şeyleri yüzüne gözüne bulaştırdın ya da adam kanser.
Bu yaptığınız işlem kan kanseri olup olmadığını mı gösterecek?
Evet, eğer kan kanseri ise kemik iliğinde anormal hücreler göreceğiz.
Peki ne kadar sürecek bu test?
Ee, ben sonuçları olabildiğince hızlı almaya çalışacağım.
Yani peki kanser değilse yani başka ne olabilir?
Ee, daha önce yaptığımız incelemelerde biz bir hasara sebep olmuş olabiliriz.
Yani ya doktorlarınızdan birinin yaptığı bir hatayla uğraşıyoruz ya da kanser, öyle mi?
Bakın biyopsi sonucunu almadan ben kesin bir şey söyleyemem. Evet, başlıyorum. Birazcık acıyacak şimdi. Evet, birazcık dayanmanızı rica edeceğim. Biliyorum çok acı veriyor.
Ee, şey, e, tüpü çıkarmak istiyor galiba.
Ee, hayır, şimdi çıkartamaz. Ee, istiyorsanız yazarak söylesin.
Ah.
Eğer kanserse böyle bir ihtimal var ama kesin olarak bir şey söyleyemem.
Kanama yok.
Bravo Emre Hoca. Hasta kanser. Toparlayıp onkolojiye yönlendirin, gerisini onlar halleder.
Kanser değil. Biyopside saf eritrosit aplazisi var.
Yok olmaz. Saf eritrosit aplazisi böyle aniden ortaya çıkmaz.
İlaç kullanımına bağlı değilse tabii. Eritropoietin hakkında yalan söylüyor.
Neden?
Bir sebebi yok. Adam su içer gibi yalan söylüyor zaten.
Her yalanın bir sebebi vardır Zeynep Hocam. Neden?
Felsefi olarak çok havalı bir laf ama tıbbi olarak bilemedim.
Ya yalan söylemiyorsa?
Biri basına bilgi sızdırmış. Şu anda herkes Önder Sezin'in hikayesine odaklanmış durumda.
Acaba içinizden birisi hastane telefonundan basını arayacak kadar şaşkın olabilir mi? Neyse, nasıl olsa cevabı öğreneceğiz. Şimdi telefon kayıtlarına baktırıyorum. Ha bu arada cep telefonu kayıtlarınıza da baktırmak durumunda kaldım.
Ee, böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Diyeceğim ama şüpheli gözükeceğim demiyorum.
Orhan Hoca, Orhan Hoca.
Ha?
Evet. Seviyorsun konuşmayı, tutamıyorsun kendini. Ayrıca iki tane geçindirmen gereken eski karın var. Para karşılığı haber sızdırmış olabilirsin. Kovulduğu zaman ben haber verebilir miyim?
Bunun cevabını öğrenene kadar buradayım. Madem çocuk gibi davranıyorsunuz, ben de öğretmen gibi başınıza dikilmek zorundayım.
Ama ben yapamıyorum işte. Bir öğretmen gibi biri böyle başımın tepesinde cetvelle dikilince.
Sorumlu biri gibi davranabilirsin mesela.
Sorun?
Sorum, sorumluluk.
Zeynep hadi. Hadi.
Haberi sızdıran ben değilim.
Bana bir zamanlar herkes yalan söyler demişti biri. Hastanın kanser olduğunu sadece siz bildiğinize göre...
Kanser değil.
Peki tamam, ben şimdi durumu şöyle özetleyeyim. Hastanın doktorları siz olduğunuza göre o da bizi dava etmekle tehdit ediyor. Bu kadar.
Zeynep neden basına kanser olduğu bilgisini sızdırsın ki? Kanser neden adamı kötü göstersin? Eritropoietin kullanıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.